Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu saygılar, selamlar. Yeni bir günle, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Bizlere soracak olursanız şükürler olsun. Bizler de iyiyiz. Bir sıkıntı yok. Malum bayram yaklaşıyor arkadaşlar. Şu çimeni biraz düzenlemem lazım. Misafirlerimiz de kalabalık geliyor bayramda. Bayağı bir de uzadı arkadaşlar çimen. Fazla uzadığı zaman makine de almıyor. Makine de zorluyor. İyice uzamadan ben bir iki sepet biçeyim. Hepsini biçmeyeceğim arkadaşlar. Bizim hayvanlarımız olduğu için yavaş yavaş bir iki sepet biçiyorum. Keçilere veriyoruz, tavuklara veriyoruz. Fazla biçtiğimiz zaman hayvanlar da yemiyor. O zaman kuruyor. Çimen de ziyan oluyor. O yüzden taksit taksit günde bir sepet, iki sepet olarak biçeceğim. Havalar bayağı düzeldi arkadaşlar ya bu arada. İyi sıcak var. 2-3 gündür yani 25-26, bazen 27 derecelere kadar da çıkıyor. Önce burayı mı biçsek, öbür tarafı mı biçsek? Kararsız kaldım. Ama buraya da kablo yetişmez. Öbür uzun kablo vardı. Onu bulamadım. Neyse ya, orayı biçelim de yarın da burayı biçeriz. O kablo garaja koymuşlardı büyük ihtimal. Sonra buluruz onu. Bakalım çalışacak mı? İnşallah çalışır. Bir deneyelim. Okey.
Hemen de doluyor arabaya. Bunu keçiler çok seviyor arkadaşlar. Keçilere, tavuklara parça parça biçip böyle vereceğiz. Çok güzel çiçek arkadaşlar ya. Renge bir bakar mısınız maşallah. Nasıl bir çiçek açmış. Yağmur gelecek herhalde arkadaşlar. İşte yağmur falan gözükmüyor da hava durumunda bilmiyorum yani, inşallah da yağar. En son 15 gün önce yağmur yağmıştı. Daha yağmur yağmadı. Evet arkadaşlar, videoma sahurda devam ediyorum. Mis gibi kavurma yapıyorum arkadaşlar. Lokum kıvamında, oh oh. Güzelce etlerimi kıydım arkadaşlar. Öncelikle tencerede su ilave ettim. Azıcık yağ ilave ettim. İyice yumuşasın diye arkadaşlar. Tam 1-1,5 saattir pişiyor. Burada biraz yumuşadıktan sonra tekrar tavaya alacağım. Soğan, biber, baharat, onlarla birlikte mis gibi kavurma olacak. Evet arkadaşlar, kavurmamız iyice yumuşadı. Şimdi de soğanlı baharatını atalım. Ben kavurmayı genelde arkadaşlar soğanlı baharatlı seviyorum. Bu sefer de öyle yapacağız. Soğanımızı da atalım. Oh! Mis mis. Kavurma da iyi oldu be. Pamuk gibi. Birazcık biber. Toz biber atalım.
Oh oh oh. Mis oldu mis. Oo. Nasıl güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten yani abartı değil. Yumuşacık oldu. İşte kavurma dedi. Böyle olacak. Mis gibi oldu mis. Evet arkadaşlar. Sonra da kavurmama birazcık da domates ekledim. Daha güzel olur görüntüsü diye. Birazcık sulu da oluyor, lezzetli oluyor domates atınca. Vay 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 vay. Mis gibi oldu be. Bu iş tamam arkadaşlar. Artık soframıza geçebiliriz. Kavurmamız mis gibi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl olmuş arkadaşlar kavurma? Bugün pek bir şey yapamadım arkadaşlar. Bir iki sandık ot biçtim. Ot demişim, çimen. Zaten geç kalkmıştım. Biraz işlerim daha vardı. Onları maalesef yapamadım. O zamana kadar da akşam ezan okundu. Öylelik kaldım. Ben de videomu şimdilik sahur videosuyla tamamlıyorum arkadaşlar. Sizleri sıkmadan, şey yapmadan, yani ağzımda lokma var diyemedim. Böylelik kısa bir video şeklinde olacak. Gerçekten arkadaşlar ben kendim de video çekmeyi çok seviyorum. Mesela yemek yaparken, başka bir şey yaparken hoşuma gidiyor yani. Ama bazen rahatsız oluyorum. Yapamıyorum. Yapacaklarımı da yapamıyorum.
Salatalığımız, domatesimiz var arkadaşlar. Çileğimiz var. Zeytinimiz, balımız, keçi yoğurdumuz. Her şeyimiz var Allah'a şükür. Ben de acıkmışım bugün. İyi lezzetli kavurma yapmışım ha. <coughs> Bu arada arkadaşlar kuşlarım da yumurtladım. Önceki çıkarttıkları arkadaşlar bir tane yaşadı, 5 tane çıkarmıştım. Onu da bizim yeğene verdim, Arif'e. Yeniden yumurtladı kuşlarım. Bu arada arkadaşlar kuşlarım yeniden yumurtladı. Önceki kuşlarım ölmüştü. 5 tane yumurtlamıştım. 5'ini de çıkarttım maşallah ama bir tane yaşadı. Şimdi yine yumurtladı. 4 tane var. Onları da size bir göstereyim arkadaşlar yumurtaları. Ben de bayağı acıkmışım. Kızım. Güzel kızım. Sen yine mi yumurtladın? Dur bir bakalım yumurtana, dur. Dur bir bakalım, dur. Ne oldu, oraya kaçtın hemen? Şaka. Kaç tane? 4 taneydi arkadaşlar. Evet. Yine 4 tane var. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok küçükler ya. Şu kadarcık yumurtaların arkadaşlar. Böyle bir kuş oluyor yani. <laughs> Allah'ın vergisi. İnşallah bu sefer ölmeden tamamlar da yumurtayı yavrular sağlıkla, sıhhatle çıkar inşallah. Hadi bakalım. Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Sen yat kızım, tamam mı? Hadi gel. Yumurtalarını soğutma. Hadi gel güzel kızım, şeker kızım. Maviş kızım. Gel yat gel.
Evet arkadaşlar. Burada da bir videonun sonuna geliyoruz. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Bu arada da ezan okundu arkadaşlar. Artık bitirelim. Hayırlı geceler arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı uykular, hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar.